Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün sizlerle birlikte Cast Chıll oynayacağız. Bugün balık tutma oyunu arkadaşlar. Ben de sizinle birlikte ilk defa oynayacağım. Yani değişik bir oyuna benziyor. Oyunun başlangıcında daha bir tane balık tutturdu bize. Böyle rahat bir şekilde uzanıp da böyle oynayabileceğiniz bir oyun. Dümenden böyle balık tutuyorsunuz. Böyle depoya kaldırıyorsunuz. İplik yüzgeçli şat yakalamışız. Oo, 7.1 kilo sanırsam. 4 ozmoz bir şeyler diyor ama anlamıyorum. Ozmoz. Ben anlamam kardeşim, bana kilo söyleyeceksin. Evet bakalım. Böyle basılı tutup da makarayı sardırıyor. Okey. Tamam. Lan köpek. Ne yapıyorsun lan? Nasıl gideceğim bu tarafa doğru? Nasıl gideceğim? Lan nasıl gideceğim? Tam A tuşuna basınca gidiyormuş. Çözemedim. Bastım bir saatten beri gitmedi. Of abi, doğanın güzelliğine bakar mısın ya? Oyun 25 boyutlu ama şu doğanın güzelliği işte bambaşka bir şey kardeşim. Şimdi diyor ki iplik yüzgeçli şat, iplik yüzgeçli. Niye 3 tane balıktan yakaladım ben? Hep aynısından. Abi şu oyunun kalitesini anladım abi. Kalitesi bu kadar arkadaş. Ha, balıkçı dayıya geldik. Selam dostum, ben Rusty. İçeri buyur. Hemen buyuruyorum. Yemler, oltalar, tekneler ve yükseltmeler dahil tüm ekipmanlar sağ tarafta. Ne var ne yok orada bulabilirsin. Okey kardeş. Yardıma veya iyi bir hikaye dinle. Anladım dayı. Küçük lepistes mi? Abartılacak bir yanı yok. Sadece misina satmanı ve belki ilk balonu tutmanı sağlayacak sağlam bir sopa. Okey. Güçlü ve dişi yaratıklar için yapılmış çok dayanıklı bir olta. Okey. Bu da tekne. Gölet kürekçisi. Bu bizdeki galiba. Bu da şey. Anladım abi. Kancalar ve yemler diyor. Aldık bakalım. Şimdi. Balıkları otomatik satıyor sanırsam. Ha. Bir sefer tıklıyoruz, basılı tutuyoruz, D'ye basıyoruz, ondan sonra gidiyor. Okey, okey, okey. Ben de diyorum neden gitmiyor normalde D'ye basınca. Tamam, şimdi anladım. Peki balık tutma yerinde durduracak mı bizi yoksa biz kendimiz mi duracağız? Ne kadar daha gidecek bu? Az önce biz burada mıydık? Arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Oltayı ve yemi değiştir mi dedi o? Aha, bir tane yakaladık. Lan yine aynısından yakaladık. Tık. Tamam, kal burada. Mekan güzel abi. Dön bu tarafa. Nasıl değiştireceğiz? Heh. Tamam, bunu kullan. Abicim tamam, değiştirdim galiba değil mi? Heh, değiştirmişim. Tamam. Aha. Suyun altına indik lan. Ama abi oyun kalite anlamında çok şey duruyor ya.
Aha bu mu geliyor lan? Bunu çekebilir miyiz acaba? Hadi takıl. Ay anana. Ha, balık karşı koyduğunda sarmayı bırak diyor. Okey. Nereye gidiyorsun lan? La bir dur, bir yorul artık. Lan oğlum bir karşı koyma da gel artık. Ne şerefsiz bu balık çıktı ya bu. Gel lan yukarı. Ha? Aha. Arkadaşlar bir tane sudak yakaladık. 2 kilo galiba bu. Kaç kilo bilmiyorum ama bir tane yani sudak yakaladık. Artık keyfimiz şahane. Şu dayıyı yakalarsak daha iyi olabilir aslında. Bunu yakalayabilir miyiz ya acaba? Bu kaç kilodur lan? Karşı koyma, karşı koyma. Gel buraya. Gel lan buraya. Artist seni. Bir tane daha sudak yakaladık. Basılı tuttuk. Hadi. Yola çık. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. An itibariyle iki tane orta boy, bir tane küçük boy balığımızı tuttuk. Şimdi satışa gidiyoruz. Bakalım satışımızı yapacağız. Satıştan sonra bakalım bize ne kadar para verecek. Şu an çok merakla bekliyorum. Acaba o büyük balığı yakalamak için neydi o? Akçaağaç oltası mı gerekiyor? Eğer öyleyse hemen almamız gerekiyor. Alırız bir tane seriden. 18, 11. Okey. Güzel. Küçük lepistes mi? Ha, küçük lepistes şeyiyle. Tamam. Nasıl yakaladığımızı gösteriyor. Merhaba dayı. Turnayı gözünden vurdun. Tabi. Olta hakkını vermiyor bana. Bu oltayı vermen gerekiyor ama veremiyorsun. Olta gücünü yükseltebiliyoruz böyle. Misina uzunluğu şu an önemli değil. Ama balık deposu. Fazladan balık. Buna lan. Oo. Sudan tutmamız lazım ama çok kaliteli bir sudan tutmamız lazım. Tamam, halledeceğiz. Sakin. Arkadaşlar relax oluyoruz. Ben nasıl bak rahatça oturdum böyle. Rahat bir şekilde balıkçılık oyunumu oynuyorum. Yani oyun güzel ama bir tık daha kaliteli olsaymış daha güzel olabilirmiş. Yani çok 8 boyutlu, anladın mı? Çok 24 boyutlu yani oyun. Oyun ekstra şey boyutlu. Öyle olmaması lazım. Bir tık daha düzgün olsaydı güzel olabilirdi. Kaldık burada hocam. Köpeğimizi de sevdik.
Dur kal burada. Nerede olta? At kardeşim oltayı. Olta derinlere doğru iniyordu. Balıklar gece uykusundan henüz daha yeni çıkmıştı. Aslanım diyordu. Sen gel. Senin gibi 10 tane balık yakalarım diyor. Hop geliyorsun sandım bir an dostum. Bizim balıklar genelde burada oluyor ya. Kaldım. Of. Oltayı 8 kilometre öteye attık. Nerede bizim balıklar? Bir tanesi burada. Acaba bu büyük boy mu? Bak bu büyük boy, bu orta boy, bu küçük boy, bu da en büyük boy sanırsam. Hadi oğlum yapış. Yapış. Yapışından biriniz. Ah aslanım benim. Gel oğlum buraya. Lan gel işte. Gel lan buraya. Dur be abicim. Gel lan. Aha yakaladım. Ne kadar büyük? Dudak. 16.9. Yeni yakalanan en büyük balık. Daha büyüğünü yakalamamız lazım. Böyle olmaz. Sende bir büyüklük var ama. Çok büyük mü bilmiyorum ama büyük. Ha, gel bakalım oğlum, aslanım benim be. Bir numaralı kankim misin? Tekte yakaladım. Çok küçükmüş lan bu. Bir de buraya atalım. Şu orta boylardan yakalayabilir miyiz ya? Şu orta boylardan bir tane. Gel bakalım oğlum sen. Sen gel sen. Gelsene lan. Heh. Pirana mı lan bu? Nereye gitti lan bu? Oğlum bu nasıl bir balık lan? Lan nereye gidiyor bu? Manyağa bak lan. Ne yapıyor lan bu? Ay balığı. Ay balığı. Severiz ay balığını. Aa, hak. Of çok uzağa fırlattık bu sefer. Bir tane daha şöyle büyük boy. Şunları daha yakalayamıyoruz. Bunların daha dikkatini çekemiyoruz. Abi şurada da buna yeni cins galiba. Bir saniye şöyle bir şey yapacağım. Gel oğlum.
Dur, böyle bir sefer basınca da yola çıkıyor. Okey. Kaldım burada. Döndürdüm tekneyi. Ya. Ak. Attım oltayı. Yeni cinslerden de tutayım birkaç tane. Gel oğlum, sen yeni cinsin. Hadi yapış. Yapış lan. Tık. Oo, burada da var bak bir tane. Aha, kaptırdı kendini salak. Karşı koyma oğlum. Lan gel işte. Hah. Aslanım benim. Nasıl yakaladım ama seni. Göl alabalığı. Allah Allah. 16.2. Ama en büyük 16.9 yakaladık sanırsam balık. Abi oyun böyle çok sessiz, sakin bir oyun. Doğanın sesi böyle, o müzik seslerini böyle tam zamanında veriyor. Çok güzel bir oyun. Benim bayağı hoşuma gitti yani. Oyun şu an demo halinde. İstediğiniz gibi bedava bir şekilde indirebilirsiniz. Oynamak isteyenler indirsin tabii ki de. Yani oyun benim hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gider büyük ihtimalle. Böyle canınız çok sıkıldığında girip de böyle 10-15 dakika oynayabileceğiniz bir oyun bu arada. Böyle ekstra fazla şeyler beklemeyin bu oyundan. Evet. Ekstra fazla şeyler bekleyin. Tam sürümde farklı yerler var. Burada farklı balıklar var büyük ihtimalle. Şu an bizim bulunduğumuz yerde ayarlayabiliyor muyuz? Ayarlayabiliyoruz galiba. Başla diyor. Başla dedik. Oo, gün batımından başladık direkt. Dur bir saniye kardeşim. Şu oltayı alacağım. Şu oltayı alacağım. Şöyle bir sefer basalım. Bir sefer basınca da gidiyor. Mouse'un sol tıkı ile bir sefer basarsanız ilerliyor zaten. Burada kaldık. Attım bulunduğum yere hemen. Buradaki herhangi bir balığı karada atmışız. Hadi gel lan. Şu yeni bir cins galiba ya. Dur şimdi onu yakalayacağım. Bir saniye. Tabii tekne giderse. Neyse, bir sefer tıklayınca gitmesi daha garanti. O yüzden hiç gerek yok. Hop. Şimdi yeni bir cins. Onu yakalamak istiyorum. Şurada bir yerdeydi en son. Daha önce bundan yakalamadım sanırsam. Hadi abi kilitlenin biriniz. Burada ekip halinde dolaşıyorsunuz. Birinizi de alacağım. Hah. Gel oğlum.
Küçük ağızlı levrek. Güzel. İyi balık. Bunun bir tık büyüğü var şimdi burada. İzle. Bunun bir tık büyüğünü burada gördüm. Aşağıda gördüm. Hemen şimdi onu da alacağım. Buradaydın. Lan buradaydın daha demin. Aa, aha yakaladı. Direkt yakaladı bize. Direkt yakaladım. Bir saniye. Kaç kilosun? Abi 12.8 nasıl olabiliyorsun ya? Ne alaka kardeşim ya? Git ileri, ileri git, çıldırtıyorsun beni ya. Dur ya, ileri gitme bir saniye. Geri gel, bunu sat, oltayı değiştir bakayım. Ve oltayı değiştirelim arkadaşlar. Oltayı bir değiştirelim. Bakalım. Ne oldu lan köpek? Kendine gel. Tamam, balıklar çıktı buradan. Ver kardeşim oltayı. Oltayı ben nasıl değiştireceğim? Git ileri. Seriden koş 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 koş. Bas. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyun bu kadardı. Kamera sağ olsun video çekmeme izin vermedi. Ayar etti beni çok fena. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayalım. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.